Ya sen beni Eda ile niye baş başa bırakıyorsun?
Ne yapacak? Kız yiyecek mi seni?
Eda bu gece Poyraz Ayşegül ilişkisinin dibine dinamit yerleştirecek.
Güzel.
Hoş geldin Ayşegül.
Ben şimdi nasıl diyeyim Eda'cığım gitmen lazım diyeyim. Nasıl diyeyim?
Sen Eda'ya Eda'cım mı diyorsun? Poyraz öyle biri değil.
Sadık erkek yoktur. Sadakati sınanmamış erkek vardır.
Allah'ım sen bizi neyle sınıyorsun?
Çok özledim seni.
Ya sen delirdin mi?
Ya özledim diyorum.
Allah belanı versin Mümtaz, artık Allah senin belanı versin be!
Yok kızmadım tamam, kızmamız mı yok. Ya evet kızdım ya.
Ne işler çeviriyorsun sen? Senin gırtlağını sıkarım ha.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada?
Poyraz Karayel yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.